Selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrardan bayağı bir istek üzerine yeni bir video çektim. En son ilk çektiğim video bundan tam 9 ay önceydi. Öncelikle şunu da söyleyeyim. Şu anda memleketimizde bir hastalık var. Rabbim hastalarımıza acil şifalar versin. İnşallah bu koronavirüs hastalığından, musibetinden diyelim, memleketimiz, İslam devletleri bir an önce şu 3 ayların hürmetine de kurtulur inşallah. Meselemize gelelim. Biliyorsunuz ben ilk videoyu 9 ay önce çektim. 7 ay önce, işte 6 ay önce böyle aralıklarla video çektim. Ben yaklaşık tam 9 aya yakındır bu ilacı kullanıyorum. Arada böyle bir bazen boşluklar verdim. Çok soruyorlar. Saçlar dökülme var mı yok mu? Arkadaşlar biliyorsunuz benim ilk kullandığım ilaç beyaz bir serumdu ve ben bunu bıraktım. İçinde finasterid diye bir madde vardı içinde, bıraktım. Sonra tekrardan mavi seruma geçtim ben ama her ilaç farklı değil, farklı, aynı değil biliyorsunuz. Bir de en çok aldığım sorular şu. Bu ilacı bıraktığın zaman saçlar dökülüyor mu? Arkadaşlar bu ilacı bıraktığın zaman saçlar dökülüyor. Yani mutlaka bu ilacı devamlı kullanmanız gerekiyor. Bu ilacı kullanacak olan arkadaşlara tavsiyem, eğer bu ilacı devamlı kullanacaksanız kullanın. Yok ben hani 3 ay kullanacağım, saçlarım geldi, sonradan bırakacağım diyorsanız hiç kullanmayın. Boşuna paranıza yazık edersiniz. Çünkü fiyatlar değişiyor. Ondan sonra da böyle bazen bana diyorlar ki ya bu yalan söylüyor falan, bu saç getirmiyor. Yok arkadaşlar, bu ilaç saç getiriyor. Eğer hakikaten orijinalini, iyisini bulursanız saç getiriyor. Ama üstüne basa basa söylüyorum, kullanmadığınız takdirde bir zaman sonra saçlar dökülür. Benim ilk kullandığım zamanki saçlarım daha sıkıydı. Bir ara bir bıraktım. O ara bir dökülme oldu. Tekrardan ben başlayınca bir daha toparladı saçlarım. Ama dökülüyor. Yani ısrarla bunu soru olarak bana sormayın. İlaç kullanmazsan dökülüyor mu, dökülmüyor mu? Kullanmazsan dökülüyor arkadaşlar. Şeyi de söyleyeyim. Ben şu ana kadar bunun bir ciddi bir zararını görmedim. Yani yok affedersiniz, yok cinsellikmiş, yok işte ne bileyim böyle yok kansermiş, ülsermiş, bilmem neymiş. Ben böyle bir zararını şimdiye kadar görmedim. Onu da belirteyim. Onun haricinde yani bilmiyorum. İşte 3 ay kullanacaksınız. Sonra işte haftada en az işte günde bir gün, 2 günde bir gün, ondan sonra haftada işte 2 gün, 3 gün mutlaka kullanmak gerekiyor. Onun haricinde kullanmazsanız dökülür. Bunu sana size söyleyeyim. Ben marka ismi söylemiyorum.
Benim orada hakkında kısmında numaram var. Oradan da çok kafasına takılan arkadaşlar beni arayabilir. Müsait olduğum zaman bakıyorum. Yoksa geri de dönüş yapıyorum. Tekrardan Rabbim hastalarımıza acil şifalar versin. Memleketimizden inşallah bu musibet, bu bela 3 ayların hürmetine, Ramazan'da geliyor. Ramazan'ın hürmetine, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine de bu hastalıklar, belalar başımızdan gider. Tekrardan ferah huzura kavuşuruz. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.